Muş'ta koyunlarını otlatan bir çoban gökyüzünde gördüğü cisimle şaşkına döndü. İnsana benzettiği o siyah cismi kaybolmadan kayda almaya başardı ve o gizem dolu anlara gidelim şimdi.
Sanki böyle içinden çıkılmaz bir girdabın içindeyim.
Görer görmez biraz heyecanlandım.
Heyecanlandı çünkü ne olduğunu anlayamadı. Hemen telefonuyla kayda başladı.
İnsan şeklinde siyah bir şeydi.
İnsan silüetine benzettiği o cisim çobanı şaşkına çevirdi.
Cisim yaklaşık bir dakika falan havada gezdiğini ben gördüm.
Muş semalarında güneş batmış, karanlık çökmek üzereydi. Vartolu çoban Murat Koç Küçüktepe köyünde koyunlarını otlatıyordu.
Havadan aniden bir cismin ortaya çıktığını ben fark ettim.
Şaşırdı, bir süre izledi, sonra da kayıt tuşuna bastı.
Bu cismi insanlar görsün diye, insanlar duysun diye videosunu çektim.
Siyah renkli insan gölgesi gibiydi. Bir süre sonra gözden kayboldu. Çobanın isteği ise gizemli olayın aydınlatılmasıydı.
Bu cismi araştırmasını istiyorum. Bir insan olarak ben de merak ediyorum.